Hadi bakalım, bayramınız mübarek olsun. Hocam bayramınız mübarek olsun. Zafer bayramı mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Şu açı bak, hem arka kalabalık hem her yer kalabalık.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Ailenizle, çocuklarınızla, kardeşlerinizle, babalarınızla, annelerinizle. Herkese daha nice sağlık dolu, huzur dolu, başarı dolu bayramlar diliyorum. Tabii Konya Şeker çok şükür bugün dünyada model olarak gösterilen bir kuruluş. Bir çiftçi kuruluşu, bir kooperatif kuruluşu. Özellikle tarımdaki sıkıntının çözülmesinde bizim gibi ülkelerde mutlaka ihtiyaç duyulan bir yapılanma, kooperatif yapılanması. Bizim sağlıksız büyümemize, bu ülkede sağlıklı ürünlerin tüketilmesine altyapı yaptılar. Niye? Ticari kaygılarından dolayı bunu yaptılar. Aynı ticari kaygılarla bugün şekere de bir saldırı var. Bu saldırı aslında Anadolu'yadır, insanımızın sağlığınadır. Ben inanıyorum ki önümüzdeki günlerde nasıl tereyağında ve yumurtadaki yaklaşım değişmiş, bugün ısrarla aman tereyağı tüketin, aman yumurta tüketin diyorlarsa aynı şey pancar şeker için de olacak. Çünkü tabii bu.
Büyük bir mücadeleyi veriyoruz. En ufak bir finansal dalgalanma olsa, küçücük bir sapma olsa hemen işte Konya Şeker battı, Konya Şeker bitti, işte o da gidiyormuş. Giden falan yok. Her sene batırıyorlar bunu. Niye korkuyorlar? Burayla ilgili sıkıntıları var. Burayla ilgili problemleri var. Bura onların ayaklarına basıyor. Dün çok rahat cirit attıkları, at oynattıkları o alana Konya Şeker girdi. Konya Şeker ette de, sütte de, yağda da, şekerde de tamamında doğal, tabii insanımızın sağlığını esas alan, sadece ticari kaygılarla değil, sürdürülebilir bir ticari kaygı ama temeli insan sağlığı olan ve ülkesini, ülkesinin bekasını, geleceğini esas alan bir anlayışla üretim yapıyor. Büyük bir samimiyetle, büyük bir inatla işin üzerine geliyoruz. İnşallah dünyanın beş büyük firmasından biri de Konya Şeker olacaktır. Bundan hiç tereddüt etmeyin. Bununla ülkemize çok şey katacağız. Ülkemiz, ülkemizin zenginliğine biz de zenginlik katacağız. Biz de ülkemizin gelişmesine katkı vereceğiz. Dün birbirini yiyen örgütler bugün omuz omuza vermişler, Türkiye'nin parçalanması için mücadele veriyorlar. D H K P C ile bugün IŞİD'i bir araya getirebilir misiniz? P K K'yı bir araya getirebilir misiniz? İşte örgütler bir araya gelmiş, aynı günde ülkeye vuruyorlar. Demek ki aynı yerden yönetiliyorlar. Bunlar vekalet savaşlarıdır. Bunu unutmayın. Bunların kendi ideolojilerinin sonuçları değildir.